Bursa'nın su yönetimini ele alacağımız bu sempozyum hepimiz için önemli bir gündemi oluşturuyor aslında. Bildiğiniz gibi iklimler değişiyor. Ekosistem de yarattığı tahribat sonucu gezegenimiz maalesef ısınıyor. Bir iklim krizine doğru adım adım yaklaşırken bizim coğrafyamızda da daha önce tanık olmadığımız kasırgalar, hortumlar gibi hava olaylarına tanık oluyoruz. Bazen aşırı yağış ve sel felaketleri, bazen de yeraltı sularının çekilmesi ve kuraklık görüntüleri gündemimizde sürekli yer alıyor. Evet, konunun uzmanları tarafından yapılan açıklamaları hep beraber hepimiz biliyoruz. Tüm dünyada yaklaşan bir iklim krizi ve kuraklığa bağlı olarak da bir gıda krizi insanlığı bundan sonraki süreçte tehdit eder hale geldi maalesef. Su tabii tüm canlılar için hayati bir önem taşıyor. O nedenle var olan su kaynaklarına hep beraber sahip çıkmalıyız.
Onun için su hayattır diyoruz. Bu noktada elbette kurum yöneticilerimiz, uzman arkadaşlarımız konularla ilgili açıklamalar yapacaklar. Ancak biz bu noktada neler yapıyoruz, onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle bu su konusu insanın kendisi sudan ibaret ise eğer bir kurumu, kuruluşu ilgilendiren bir husus değil, bütünüyle herkesi ilgilendiren bir husus ve herkesin bu noktada katkı sağlaması gereken bir husus olarak görmek gerekiyor. İşte bu noktada bizler öncelikle hem sıfır atık çalışmaları noktasında, çevrenin korunması noktasında eğitim çalışmalarıyla işe temelden başlıyoruz. Bu noktada binlerce evladımıza çevre bilinci, sorumluluk bilinci, tasarruf bilincini vermek adına okullarımızda eğitimler gerçekleştiriyoruz ve kampanyalar düzenliyoruz. Hanelerimizde bu noktada bilhassa atık yağla ilgili çalışmalar gerçekleştiriyoruz. İklim ve İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğümüzce göreve geldiğimiz günden bugüne 41 ton yağın toplanmasını sağladık hamdolsun. Bunu nasıl sağladık? Şöyle bir kampanya düzenledik. Dedik ki evinde 1 litre atık yağ biriktiren her ailemize biz de 10 litre su takdim edeceğiz.
Türkiye dünya gündemine getirerek kendi içimizde zaten yasayla yeni müdürlükler ama diğer taraftan bilinç oluşturma adına da ciddi bir yol aldı. İklim değişikliği ve buna bağlı tabiat olaylarının ulusal ve uluslararası gündemin en üst sıralarında yer aldığı bir dönemde geçerken böyle bir toplantı hakikaten önem arz ediyor. Su hayattır diyoruz. Bütün insanlık ve canlılar için su, insanlık için hayati öneme sahip olan suyun sınırsız bir kaynak olmadığı gerçeği de asla unutulmamalı. Dünyadaki toplam su miktarının 1.4 milyar kilometre küp olduğunu düşünürsek bunun sadece %2.5'i tatlı sulardan oluşmakta. Biz insanoğlunun erişebildiği su miktarı ise yalnızca 10 binde bir. Geçmişte petrole ve karbon yakıtlarına sahip olmak için yapılan mücadeleler artık su alanında yapılıyor.
İklim şartları itibariyle de açıkçası susuzluğun zirve yaptığı bir dönemde böyle bir hassas organizasyonun, kıymetli organizasyonun ben çok Değerli olduğunu düşünüyorum. O yönüyle de kendilerine emek ve çabaları için tebrik ediyorum, kutluyorum. Arkadaşlar aslında 3 belediye başkanımızla ben Turgay Başkan'ı dinleyemedim. Diğer iki arkadaşımızı dinledim ama eminim ki aynı minvalde çok güzel kendi ilçedeki çalışmalarından bahsettiler. Ve nihayetinde bu konunun önemiyle alakalı, yapılması gerekenlerle alakalı süreçleri anlattılar. Ya bunlar çok net, belli de ama bir yere doğru da gidiyoruz. Bu gerçeği de görmemiz lazım. İyi değerlendirmemiz lazım. Tabii Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak yaptığımız birkaç çalışma var. Ben onu rakamlarla dilimin döndüğünce ifade etmek istiyorum. Çok da uzatmadan. Tabii arkadaşlar su bol da içilebilir su noktasında öyle bir bolluk falan ne şehrimizde, ne ülkemizde, ne de dünyamızda falan yok. Onu söyleyeyim.